Merhabalar, ben Sevda Özdemir Nowak. Astroloji Akademisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu haftayla beraber haftanın astrolojik etkilerini anlatacağım ilk videomla karşınızdayım. Bu haftaya Venüs-Satürn kavuşumuyla başlıyoruz. Bu kavuşum özellikle sosyal hayatımızda, ilk ikili ilişkilerimizde ve finansal alanlarda etkisini gösterecek. Bu alanlarda belki de sınırlarımızı fark edeceğiz. Sosyal hayatımızda ve ikili ilişkilerde ortamın soğuk bir hal alması, maddi olarak da bazı krizlerin olma olasılığı zorlayıcı etkiler arasında. Ama yine de Satürn kalıcılık prensibidir. Var olan ilişkilerimizin resmiyete dökülmesi, ortaklıklarımızın ciddiyet kazanması, toplantılar, bütçe yatırım planları, hak hukuk gibi ciddiyet ve disiplin gerektirecek konular için çok uygun bir haftaya başlıyoruz. Mevcut planlarınızda ve ilişkilerinizde bir takım problemler varsa yeni perspektifler geliştirmek karşınıza çıkan olay ve durumlar için size yardımcı olacaktır. Ay yirmi dokuz Mart'ta Balık burcuna geçiyor. otuz Mart'ta Jüpiter'le kavuştuktan hemen sonra Neptün'le kavuşuyor. Bu kavuşum bizim dalgınlıklarımızı arttırabilir. Aşırı dürtüsel davranışlarla bulunmamıza neden olabilir. Kurban ya da kurtarıcı roller ve aşırı fedakarlık içeren davranışlar bizi biraz zorda bırakabilir. Bu süreçte akışta kalmak ve bırakmak çok önemli. bir Nisan'da Merküryen bir yeni ay yaşayacağız. Biliyorsunuz Merkür geçtiğimiz hafta pazar günü Balık burcundan çıktı ve Koç burcuna girdi. Yani muallakta kalan her şeyi çözme arzusunda. Yalnız Merkür Koç burcunun ilk dekanında bize biraz hata yaptırabilir, aman dikkat. Merküryen yeni ay ve Koç burcunda hareket etmek istiyoruz. Ama yeni ayda yapılan işlerden hayır gelmez demiş kadim astrologlar binlerce yıldır. Bu dönemi biraz daha temel ihtiyaçlarımızın ne olduğunu düşünmekle, kendi içimize çekilerek, hayatımızda neyi tutmak, neyi bırakmak istediğimizi değerlendirerek geçirirsek haftaya gerekli olan enerjiyi depolamış oluruz. Merkür bu hafta çok rahat bir pozisyonda değil. Önce Şiron'la kavuşacak, ardından da Güneş tarafından yakılacak. Maalesef cazimi değil. Yani Merkür'ün simgelediği iletişim, trafik gibi konularda bazı problemler yaşamamız olası. Bu yüzden trafikte hız yapmamaya, kesici delici aletlerle çalışırken dikkat etmeye ve on görünmez kazalara karşı tedbirli olmamızda fayda var. Güneş ve Şiron kavuşumu ise ortak kelimesi şifadır. Bu hafta doktor kontrolleriniz varsa lütfen ihmal etmeyin.
Hafta sonunda Ay Boğa burcunda olacak ve Uranüs'le bir kavuşma olacak. Bu kavuşum bize ani ve gelişen olaylarda biraz daha soğukkanlı olmamız gerektiğini söylüyor. Dürtüsel davranarak, ani çıkışlarda bulunarak belki de karşımızdakini incitebiliriz. Kendimiz de incinebiliriz. Sonradan pişman olacağımız şeyleri yapmamaya özen göstermeliyiz. Umarım çok güzel bir hafta olur hepimiz için. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.